Merhaba arkadaşlar. Bu YouTube kanalını açmamızın sebebi rektefiye konusunda arkadaşlarımızın, özellikle yeni araç alan arkadaşlarımızın bu soru işaretlerine cevap vermek manasında özellikle açıyoruz. Bir de mesleğimiz gereği bu tecrübeden dolayı, rektefiye ustası olduğumuzdan dolayı kafadaki soru işaretlere cevap vermek manasında bir video çekmeyi düşündük. İnşallah bunların devamı gelir diye düşünüyorum. Önce ne arkadaşlar, öncelikle bu videoya başlamadan motor nedir, rektefiye nedir, yenileştirmecilik nedir? Böyle bir konuşma yapmayı gerek duydum ilk başlarda. Şimdi motor öncelikle ısı enerjisini mekanik enerjiye çeviren makinelere motor denir. Dizel, benzinli, gazlı, çeşitli diğer fosil yakıtlardan kaynaklanan ateşleme sistemiyle meydana gelen bir çalışma sistemini devreye geçiren makinelere motor denir. Rektefiye ise zamanla malzemelerin sürtünmesinden dolayı kaynaklanan aşıntıların sızdırmamazlık gücünü kaybetmesi veyahut da yağsız kalan motorların ısıdan dolayı, sürtünmeden dolayı malzemeden çıkan bir şişmeden sarma, grank tak sarması diye yorumladığımız veyahut da çeşitli başka arızalarda anlatılan tamir bölümüne rektefiye ve yenileştirme denir. Önce neden başlayalım? Önce halk arasında özellikle conta yakması diyelim. Contanın yakma sebeplerinden birincisi nedir? Hararet. Hararetin sebepleri nedir öncelikle? Hararetin sebepleri aracın işte termostatının açılmaması bir. Birinci sebepler arasından. Termostat zamanla kireçleme yapabilir veya antifrizin eksik olmasından pas yapma, içerideki korozyonun oluşturduğu bir zorluklardan dolayı ısı basıncının belli bir seviyede yükseltmesinden sonra yayın arıza yapması, içindeki bulunan yayın arıza yapmasından veya özelliğini kaybetmesinden dolayı suyun devir daim edememesinden kaynaklanan radyatörde soğuyan suyun motor içinde dolaşımının engellemesine sebep olan bir arızadır. Bu arızanın olmaması için özellikle mesela nedir? İşte zamanında antifrizin değişmesi, işte zamanında aracın bakımının yapılması, antifriz kullanılan bir araç özellikle içeride sudan dolayı kaynaklanan kireçlenme ve silindir kapağına vereceği korozyon ve çürümelere sebep olur. Bu da yağla su karıştırmasına da neden olabilir. Şimdi tabii ki dolayısıyla da bu arızaların sebepleri hararetin illaki termostat değildir. Mesela şey de olabiliyor. Radyatörün gözeneklerinin kireçlenmeden dolayı tıkalı olmasından dolayı suyun yeterince belirli bir seviyede Devir daim yapıp soğumaması, motora yani soğuk suyun gidememesinden dolayı kaynaklanan içeride bir ısı, ısının da belli bir dereceden yükselmesinden, atıyorum 90 derece diyelim, genel olarak adlandırılan bir ısı yükselme derecesi 90 derecedir. 90 dereceden sonra bu ısın kaynama derecesi 120 dereceye ulaştığında silindir kapağına veya contaya büyük bir yük veya basınç yüklendiğinden ikinci bir hararet yapma sebepleri oluşabiliyor. Dolayısıyla da bu arızalar böyle sıralanıp gider. Ama tabii ki bunun önüne geçmek için öncelikle radyatöre antifrizi yani zamanında değiştirip özelliğini kaybetmeyecek veya kaliteli bir antifriz kullanmak aracımız için yarar.